Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz bir kombi. Kombinin markası, modeli çok önemli değil bu göstereceğimiz videoda ki en azından sorulan soru içerisinde. Videolar veya attığımız paylaşımlar altına çokça sorular soruluyor. Bunlara denk geldikçe cevap vermeye çalışıyoruz. Onu belirteyim arkadaşlar. Attığımız videolar bilgilendirme amacıyla arkadaşlar. Kesinlikle size hani yüzde yüz arızanıza çözüm olacak diye bir garanti vermiyoruz. Bunu söyleyeyim. Çünkü bazen arıyor. E sen anlatmışsın da arızam çözülmedi. Yani bunu arızanı çözdürebilmek için eve yetkili bir servis çağırırsın ya da herhangi bir güvendiğin tamirci ustayı çağırırsın. Arızanı yaptırırsın. Yani ben videolarda anlatıyorum ki en azından eve geldiği zaman aa benim kombimin aynı arızası ama burada gösteriyor bu adam, eve gelen adam bunun bacası kartı bilmem neresi değişecek dedi diye aklınızda not bulunur arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ve Konya dışı özellikle e, gecenin üçünde beşinde de lütfen aramamaya özen gösterelim. Video dışında çünkü görmeden herhangi bir şey diyemiyoruz arızaya. Gelelim bu videomuzun içeriğine. Videomuzun içeriğinde kombilerinizde filtre var mıdır? Filtre vardır arkadaşlar. Bu filtre kombinin içinde mi yoksa dışında mı? Bazı e, özel veyahut da nadir diyeceğimiz kombilerde içinde de bulunabiliyor ama çoğunluğunda boru tesisatında kombi girişinde şöyle gördüğünüz bakın bunda. Bunda böyle renkli renkli, bazılarında böyle renkli olmaz. Orada şöyle bir demir e, vida görürsünüz. Altında üstünde vana yoksa, eğer böyle açık boru şeklindeyse bunları sökecek olursanız bunlar sökülür. Bunun içinde tel filtre olur. O tel filtreyi temizlemeniz gerekiyor. Filtre kısmı bu arkadaşlar. Bunun vanası kendinden, bu şöyle kapattığınız zaman kapanır ve bunu söktüğünüzde su akmaz ama vana eğer sadece üstte ya da altta varsa, tek bir vanaysa bunları açacağınızda kombinin öncelikle bütün vanalarını kapatın ve dikkatli açın. Yani tek bir vana varsa kombinin içindeki su boşalabilir. Dolayısıyla yerde ıslanacak bir şeyler varsa ortalığı batırabilirsiniz. E, özellikle şu kalın boru üstündeki e, filtreyi yani giriş olanı temizlemeniz gerekiyor. Dönüş genelde zaten temiz kalır giriş tuttuğu için ama ben gene buna da bakacağım diyorsanız buna da bakabilirsiniz. Bu iki filtreyi temizlediğinizde zaten şunu söktüğünüzde genelde çok eski tesisatlarda veya hiç bakım yapılmayan tesisatlarda bu filtrenin içi balçık gibi, çamur gibi olabiliyor. Bunu temizlersiniz ve tekrar taktığınızda filtre temizliği boru üzerindeki yapılmış olur. Tesisat temizliği yapılmadan tek filtre temizliği ne kadar sağlıklı olur olmaz bu tesisatınıza göre değişkenlik gösterecektir ama hani eğer ki ben filtresini temizleyeceğim, kombi filtresi nerede diye merak ediyorsanız kombilerin altında bulunan bu tesisattaki vanaların üstünde veya içinde bulunur arkadaşlar. Süzgeç şeklindedir, çay süzgeci gibi. Bunu temizleyebilirsiniz. Bu şekilde e, tesisatınız en azından biraz daha kombiniz daha rahat e, suyu devir daim edecektir. Bunu kendiniz kontrol etmek istiyorsanız umarım video faydalı olmuştur. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.